Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Hep diyoruz ya bir verecek iyi haber bulamıyoruz diye, bir iyi haber bulduk, onu verelim. Çünkü hani e, Türkiye çapında değil, daha çok dünya çapında bir iyi haber. Ee, az önce İstanbul'da anlaşma imzalandı. Bir değil iki anlaşma. Neden iki anlaşma olduğunu geleceğim şimdi. İmzalandı. Ee, Ukrayna e, limanlarından tahıl ve diğer gıda malzemelerinin dünyaya ulaşması için bir anlaşma. Birleşmiş Milletler gözetiminde ve Türkiye'nin kolaylaştırıcılığı ile e, bu anlaşma imzalandı. E, şeyde e, hakikaten İstanbul'da Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres geldi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, e, ikisi hani gözetmen olarak bulundular. E, ve iki anlaşma. Niye bir değil iki anlaşma imzalandı? Çünkü Ukrayna dedi ki, aslında hak vermemek elde değil. Ukrayna dedi ki kardeşim biz istila altındayız. Biz nasıl bizi istila eden güçle oturup masaya anlaşma imzalayacağız? Hani dünyadaki açlık sorununu gidermek bizim e, gelir sağlamak için tahılımızı satma zorunluluğumuz başka şey. Oturup aynı masada imza atmak başka şey. O yüzden diplomatlar aylardır çalışıyorlar. Nisan ayından bu yana çalışıyorlar. E, ve şöyle bir formül bulundu. E, Birleşmiş Milletler ve Türkiye kefil olacak. Zaten işin denetimi Türkiye'de olacak. Az önce belki izleyenleriniz oldu, olmayanlar için söyleyelim. İstanbul'da bir denetim merkezi kurulacak. Neyin denetimi olduğunu da şimdi söyleyeceğim. Bir denetim merkezi kurulacak ve e, Rusya Türkiye ile, yine Ukrayna Türkiye ile bir anlaşma imzalandı. Bir amza, imzaladı. Birleşmiş Milletler'de kefil. Yani Ukrayna ile e, Rusya birbirleriyle bir anlaşma imzalamadılar. Türkiye üzerinden anlaşma. Bu çok sık rastlanan bir şey değil. Hatta yani çok nadir rastlanan bir durum bu. Ülkeler birbirleriyle değil, bir iki, üçüncü ülkeyle, burada üçüncü ülke Türkiye oluyor. Anlaşma imzalıyorlar ama Birleşmiş Milletler'de kefil oluyor. Ha şunu da söyleyelim. Bu Nisan ayından beri e, yoğun bir diplomasi sürüyor dedik ya. Bu yoğun diplomasi içinde pek çok ülke biz de taraf olalım dediler. Bunlar içinde İngiltere vardı, Fransa vardı, İtalya vardı. Ama boğazların kontrolü nerede? Türkiye'de. Neye göre? bin dokuz yüz otuz altı Montreux Anlaşması'na göre. Yani uzun yıllar bu anlaşmayı küçümsemeye çalışan Adalet Kalkınma Partisi çevrelerinin şimdi bu anlaşma sayesinde olması gerektiği gibi, doğru iş, olması gerektiği gibi bu anlaşma sayesinde Ukrayna-Rusya krizinde NATO üyesi olmasına rağmen Türkiye'nin bu eşsiz e, konuma ulaşmasını sağladılar. Şimdi e, diğer ülkeler niye buna ortak olmak istedi? Pay çıkarmak için tabii. Yani başka bir e, şey yok, başka bir e, Anlamı yok. Ukrayna ile Rusya'nın başka tereddütleri de vardı. Mesela Ukrayna diyordu ki tamam ben Odessa limanı, esas en büyük liman Odessa. Ee, Ukrayna'nın Karadeniz limanı. Tamam ben mayınları temizleyeyim, oradan bir koridor açalım, oradan da tahıl gemileri geçsin. Ama Rusya'nın bir baskın yapıp o koridoru bize saldırmakta kullanmayacağını biz nereden bilelim? Bir bu deniyordu. İki, Rusya'da diyordu ki ya tamam işte oradan tahıl gidecek, o gemiler de geri gelirken gıda maddesi, başka ihtiyaç maddesi, işte tıbbi malzeme falan getirecek, silah getirmeyeceğini nereden bilelim diyorlardı. Yani bütün şey bunun üzerine e, kilitlenmişti. O yüzden zaten e, Savunma Bakanı Hulusi Akar'la Sergey Shoigu, Rusya'nın Savunma Bakanı imzaladılar bir e, anlaşmayı. Diğerinde e, işte şey e, Altyapı Bakanı Ukrayna'nın imzaladı. Yani çünkü hani onlar o şekilde formüle ediyorlar. E, fakat yani bu anlaşmanın imzalanması için hem Rusya'nın hem Ukrayna'nın ciddi baskı altında olduğunu söylememiz lazım. Rusya'nın işine geliyor bu. Neden? Çünkü bir yandan hani Amerikan ambargoları falan var. Ya işte bak kardeşim, sonuçta geliyorsunuz kapıma demiş oluyor. Hani bir yerde ambargoyu e, delmiş ya da sulandırmış oluyor. Zaten şunu hatırlatalım, geçtiğimiz günlerde haber yapmıştık. Hani Rusya e, Ukrayna'ya silah satıyor diye Avrupa Birliği ülkelerine ya da silah yardımı yapıyor diye Avrupa Birliği ülkelerine bir şey uygulamıştı ya, hani ben doğal gazı kesebilirim. Neden kesiyorsun? İşte zorlayıcı neden. Neymiş o zorlayıcı neden? Efendim Amerika bana ambargo uyguluyor, yedek parça alamıyorum filan. Fakat hedef Almanya'ydı ve Almanya hedefi tuttu. Hemen bir açıklama yapıldı dün. Almanya Savunma Bakanı Christina Lambrecht tarafından dedi ki biz artık Ukrayna'ya silah göndermeyi kesiyoruz. Aa, birdenbire yedek parçalar bulundu. Doğalgaz da Almanya'ya gitmeye başladı. Şimdi böyle bir e, gerçekten şey bir oyun var yani çok hassas dengeler üzerinde e, oynanan bir oyun devam ediyor e, bölgesel çapta. Şimdi e, bu dünyada gıda fiyatlarını düşürecek mi? Tahıl fiyatlarını düşürür. Yani böyle bir şey var. Türkiye'nin işine yarayacak mı? Yarayabilir. Çünkü kulislerde şöyle bir haber var. Kulislerde şöyle bir haber var. Ee, bu anlaşma sayesinde Türkiye Rusya'dan da Ukrayna'dan da e, tahıl ürünlerini indirimli alabilir. Belli bir oranda indirim alabilir. Hatta buna işte yüzde yirmi falan belki daha yüksek e, olabilir deniyor. Fakat bu anlaşmanın ayrıntıları falan belli değil. Bunlar tamamen size aktardığım duyum. E, tabii Erdoğan'ın e, keyfi çok yerindeydi. Yani e, görüntüleri izleyenler e, görmüştür ya da daha sonra izleyecekler görebilir.
Şöyle e, kendi ifadesiyle kullanayım. Biz dedi dünyaya bir şey açtık dedi. Nefes borusu Karadeniz'den dedi bir e, nefes borusu açılmış oldu dünyaya dedi. Guterres, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de çok teşekkür etti Türkiye'ye de Erdoğan'a da e, teşekkür etti ve bu diye dedi bir Karadeniz'de bir umut ışığı yandı dedi. E, Rusya-Ukrayna savaşının işte daha ileriki aşamalarda barışa doğru evrilmesi için. Bunlar e, önemli şeyler. Gerçekten önemli şeyler. İşin başka tarafına geliyoruz. Yani Türkiye bu tür şeyleri yapıyor. Bakın Rusya ile Ukrayna savaş başından bu yana bu üçüncü buluşmaları Türkiye'de ve anlaşmayla sonuçlandı. Daha önce de iki kere siyasi düzeyde Dışişleri Bakanları ve heyetler düzeyinde e, görüşmüşlerdi. E, hani bir yandan bunlar yapılıyor, bir yandan ekonominin haline bakıyorsunuz, idarenin haline bakıyorsunuz. Hani dö- dökülüyor gibi bir hava var. Yani hep diyoruz ya, yani çelişkiler ülkesi Türkiye diye. Ha bir konu daha var. Onu da e, atlamadan e, geçmemek lazım. Şimdi bu e, anlaşma ile nasıl olacak? Şöyle olacak. E, Odessa ve diğer izin verilen e, Ukrayna limanlarından tahıl nereye gelecek önce? Boğaz'ın e, Karadeniz girişine gelecek. E, Zonguldak limanının adı geçiyor. E, işte başka İstanbul'un e, kuzeyindeki e, bazı limanların e, adı geçiyor filan ama e, buradan kontroller yapıldıktan sonra boğazlardan geçip dünya pazarlarına ulaşma e, yoluna gidilecek. Şimdi buradaki e, kilit nokta bazı üçüncü dünya ülkelerinin, az gelişmiş ülkelerin tamamen Rusya ve Ukrayna tahılına bağlı yaşaması. Hatta Sri Lanka'da biliyorsunuz Güney Asya ülkesi, e, Sri Lanka'da bir dev, şey oldu. Hani devrim mi darbe mi ne olduğunu anlayamadık doğrusu. Cumhurbaşkanı'nı istifaya zorladılar. Cumhurbaşkanı istifa etti. Fakat temel nedenin işte bu buğday sıkıntısı. Çünkü tek kaynak olarak Rusya, Ukrayna görülüyor onlarda. Ukrayna'ymış daha çok da. Öyle bir kıtlık ve pahalılık yaşandı ki ayaklandı millet. İşte hükümette ayrıldı. Şimdi orada böyle bir şey var. Ama Kuzey Afrika ülkelerinin de mesela Cezayir'in, ondan sonra Libya'nın, bunların da Mısır'ın aynı şekilde Karadeniz'den gelecek buğdaya ihtiyaçları var. Şimdi Türkiye bu açıdan önemli bir işlevi yerine getirdi. Gerçekten buna emeği geçenleri kutlamak lazım. Ve bu formülü kim buldu? Bunun peşine düşeceğim ben, size söz veriyorum. Bu formülü kim buldu? Çünkü mutlaka böyle şeylerde birisinin aklına ya da bir ekibin aklına ya niye biz bunu böyle yapmıyoruz gelir.
Bu e, yaratıcı e, bir düşüncedir. Burada bulunan formülde, yani Ukrayna ve Rusya'nın birbiriyle görüşmek istememesi, daha doğrusu Ukrayna'nın kendi istilacısı Rusya ile aynı kağıda imza atmak istememesi sonucu sorun nasıl aşılmış? Sorun ikiniz de Türkiye ile imzalayın, Birleşmiş Milletler de buna kefil olsun şeklinde aşılmış. Amerika Birleşik Devletleri'nden ilk tepki geldi ve işte Türkiye'ye teşekkür edip işte Türkiye'nin çabalarını takdir ettiklerini söylediler. Şimdi bir yandan bunlar oluyor. E bir yandan Türkiye'de diyor ki kardeşim benim çok ciddi güvenlik sorunlarım var. Gelin siz de bunlara anlayış gösterin. O zaman NATO da genişler. O zaman başka şeyler de olur. Bu Suriye sınırı benim için büyük problem. İşte Irak'ta neler olduğunu dün konuştuk, bu Zaho'ya yapılan saldırı. Şimdi ilk e, anda e, netleşmemiş olan bilgiler şimdi deniyor ki mesela güvenlik kaynakları e, İran'daki bir hiziple işte P K K'nın işbirliğinde bu provokasyon yapıldı. Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Çünkü Türkiye Irak hükümetine dedi ki Irak hükümeti doğrudan Türkiye yaptı diye suçladı biliyorsunuz. Onlar da dediler ki ya beraber araştıralım bakalım. Şimdi e, o aşamada yani hakikaten e, dünya bir kaostan geçiyor. Dünya böyle bir çalkantı döneminden geçiyor. Türkiye'de bundan fazlasıyla payını alıyor. Bir yandan bakıyorsunuz işte bugünkü anlaşma gibi çok önemli e, başarılı işler yapılıyor. Bir yandan da hakikaten yani bu nasıl yapılabilir bu dediğimiz işte bu ekonomik e, politikanın getirdikleri e, yine on sekize yaklaşıyor dolar. En son baktığımda on yedi yetmiş e, filandı. E, bir yandan da bunlar oluyor. Bu çelişkileri nasıl aşacak Türkiye? Nasıl e, bir şekilde düzlüğe çıkacak? Bunu da e, bu da biraz hepimize e, bağlı bir şey. Çünkü çünkü demokrasilerde değil mi verilen bir oyun bile e, değeri var. Buna göre e, herkes aklını başına alacak diye ümit ediyoruz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.